Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk sevenleri sizler için yeni bir video ile Dizi Haber kanalı yine sizlerle beraber. Tatlı çiftimizin en güzel karelerinden, en özel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından yeni videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de Dizi Haber kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Özberk çiftinin yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini, yeni karelerini, yepyeni haberlerini duymak istiyorsanız, bilmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.